Arkadaşlar, sayfanızda indirimli ürünlere girdikten sonra kilo çoraplar, çoraplar bayağı bir indirimde. Bakar mısınız, fiyatlara inanamayacaksınız. Ve şu çocuk kilo çorapları bak ne kadar indi arkadaşlar. Bence bu fırsatı kesinlikle kaçırmayın. Bakın, Pierre Cardin taytları bayağı bir indirişte. Normal taytlar, bütün hepsi de stokta arkadaşlar. Normal parlak taytlar. Bence bu fırsat kesinlikle kaçmaz. Bakın. Ben fiyatları görünce inanamadım. Şöyle gösteriyorum. Mutlaka sayfanıza giriş yapın. Ve şu taytlar da harika. Ben haber vermiş olayım size. Hemen bir inceleyin derim.